Sütlü ot diyebilirsin mesela.
Bu da sütlü ot veya sütlüyen.
Bak.
Evet maşallah.
Akarken çek işte.
Maşallah maşallah. Ay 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 ay. Dur bir tane ben koparayım.
Hızlı çek, elini değirme. Heh.
Maşallah maşallah. Mübarek sanki çeşme. Bu ele değince bir şey mi? Yakıyor mu?
Kabar diyor.
Ha, kabartıyor. Çünkü bitmek üzere şu daldaki.
Nasır hastaları kullanıyor.
Ha, nasıl hastaları?
Ha.
Dur şundan bir tane de koparayım. Hızlı mı çekeceğim bunu?
He?
Hızlı mı çekeceğim?
Hızlı çekecek, elini değirme.
Ha, hızlı mı çekeceğim, elim süte değmeyecek. Maşallah maşallah. <laughs> Maşallah. Yarabbim şu süte bak ya.
Bayağı bildiğin süt akıyor işte. Onun için sütlü otu diyorlar.
Sütleyen değil mi? <clears throat> Bunlara çiçekleri.
Evet.
Bu suda akan çiçeği açmamış.
Bunlar yeni açacak. Bunlar açıp geçerler.
Evet, şunlar yeni çiçek açacak. Tabi. Benim elime de bulaştı ama herhalde bir şey olmaz.
Hayır hayır olmaz. Benim de bulaştı. Ben de sildim. Uzun.
Allah kurban olayım ya. Neler yaratmış neler. Şu çiçeklerin güzelliğine bak. Ay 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 ay.
Hiç sen bunu taktın mı?
Yok. Abi çocukken bir şey yok. Tatlı gibi bir şey mi? Onun tadı nasıl?
Bir çek somu.
Dur. Dur ben şey yapayım dur. Bir tane koparayım da. Bir tane yiyeyim bunu. Gel kuzum gel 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 gel. Evet. Hı. Bunda bir tat gelmiyor. Normal şey bir tat, ot tadı var.
Bu bal gibi olur da yağmur yeni yağdığından o tad almış.
Ha. Bir çocukken buna benzer bir şey vardı. Yiyorduk bir şey. Dediğim gibi bal gibi bir şey oluyor.
Bu o işte.
Bunun ismi ne?
Bal otu deniyor
Ha, bal otu.
buna.
Ya Rabbim senin serine sual olmaz.
Bunun bugün acı yağış diye.
Evet. Şu çiçeklerin güzeline bak. Şöyle biraz büyüteyim de. Evet. Şöyle büyütünce daha güzel gözüktü.
Evet. Belli olmuyor ama
Evet. Tekrar küçülteyim.
yarın gelsen bunun hep
Çekerken.
zaman ayarlamışımdır değil mi?
Evet. Şöyle net çekmek istiyorum bak şurada. Yok kuzum.
Üçü bir arada bak. Ay ay ay. Yerim seni, yerim yerim. Bu da bu yörede buna kenger. Hakiki kenger diyorlar. <clears throat> Ama bizim yörede mesela kenger dediğimiz şey, bizim kenger dediğimiz bitkiden küçük oluyor tabi o. Topraktaki kökü yeniyor. Üst tarafı da yeniyor gerçi, biz katmer yaparız. O daha çok şeyle sakız olur bizim kenger dediğimizde. O yeniyor değil mi onu? Evet. Kenger, evet. Ben de tabii canım çekti. Ben de şöyle bir parça yiyeyim.
Ben de sana soyayım diye baktım.
Yok, taze, bunu soymasak olur ya, olur. Şöyle biraz yiyorum. Çok taze olduğu için soymasan da bir şey olmuyor.
Tikenleri takılıyor. Ondan da ben yiyemiyorum.
Evet, Necati abi soyuyor onu yemek için. O soyduğundan bir parça alabilirim.
Vereceğim.
Oo. Yarısı bir yeter.
Tamam var burada. Daha o kadar daha var.
Evet. Şifa bunlar işte ya. Evet, ben şifa niyetine yiyorum bunu.
Balamurun dip kadınını buradan göreceğim bak Dünür.